Allah'ım, ey rahmeti her şeyi kuşatan Rahman! Her şeyin maddi ve manevi rızıklarını sonsuz rahmetinle en güzel ve en mükemmel bir tarzda verirsin. Sonsuz rahmetin ve merhametin gazabını geçmiştir. Rahman ve Rezzak sensin. Çünkü biz sayısız rızıklara muhtacız. Bir ekmeğe de muhtacız, bahar sofrasına da, cennetin göz görmemiş, kulak işitmemiş, kalplere doğmamış eşsiz nimetlerine de. Ancak elimiz en küçük bir rızka bile yetişmiyor. Demek merhamet edip bizi var eden, besleyen ve rızkımızı veren sensin. Ey merhametli Allah'ım! Rahmaniyetin eseri olarak yeryüzü devasa ve cezbedici bir sofraya dönüşüyor. Bu sofrada hiçbir canlının hiçbir ihtiyacı ve rızkı unutulmuyor. Beklenmedik tarzlarla, umulmadık yerlerden bu muhteşem sofra donatılıyor. Her canlının hoşuna giden şekilde, renkte, kokuda, tatta, çeşit çeşit rızıklar an be an tazelenerek yaratılıyor. Ya Rahman, bizlere kurmaktasın. Ramazan sofralarının iftar vaktinde hep birlikte senin ziyafetine davet edilmiş bir misafir gibi buyurunuz emrini bekliyoruz. İhtişamlı ve şefkatli rahmaniyetine karşı intizamlı ve külli bir kullukla mukabele etmek istiyoruz. Bu büyük şerefe nail olabilmek için de hem kalbimiz, hem dilimiz, hem de halimizle dualar ve hamdü senalar ediyoruz. Allah'ım, orucumuzun bize tattırdığı açlık ile aramızdaki fakir kardeşlerimizin açlıklarını ve acı hallerini daha iyi hissediyoruz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın komşusu aç iken tok yatan bizden değildir sözünü en güzel bir ibadetle talim ediyoruz. Ey bizi türlü türlü nimetlerle şereflendiren Rahman! Bize burada gösterdiğin numunelerin asıllarını göster. Tattırdığın leziz nimetlerin daimilerini yedir. Bizi yokluk karanlıklarında başıboş bırakma. Bizi huzuruna al. Rü'yetin ve rızan ile şereflendir. Amin.